Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlerle beraber Hazreti İsmail Peygamber'i işleyeceğiz. Ee, ilk etapta şunu bilmemiz gerekiyor. Hazreti İsmail Peygamber Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden bir tanesidir. Aynı zamanda Hazreti İbrahim Peygamber'in oğludur. Hazreti İbrahim Peygamber arkadaşlar ilk evliliğinde Sare isimli bir bayanla evleniyor. Sare isimli bayandan maalesef ki bir çocuğu olmuyor. Çünkü Sare'nin bir hastalığı bulunduğu için kendisi yanlarında çalışan Hacer ile evlenmesini ve bir çocuk sahibi olmasını çok istiyor. Ve bu durumda arkadaşlar Hazreti İbrahim Peygamber'e çok ısrar ettiği için Hazreti İbrahim Peygamber yanlarında çalışan Hacer ile evleniyor ve kısa bir süre sonra İsmail adında bir oğulları dünyaya geliyor. Arkadaşlar Sare ilk etapta bu durumdan çok memnun. Çünkü eşinin de artık bir çocuğu olduğu için kendisini mutlu hissediyor. Fakat daha sonra şeytanın verdiği vesvese, yani kötü düşüncelerden dolayı Hazreti Hacer'e karşı bir kıskançlık duyuyor ve Hazreti İbrahim'in onu buradan uzaklaştırmasını istiyor. Hazreti İbrahim de arkadaşlar Allahu Teala'nın emriyle Hazreti Hacer'i ve oğlu İsmail'i alıyor ve Mekke'de bir kısma götürüyor arkadaşlar. Böyle çölün olduğu bir kısma ikisini bırakıyor. Bakın tekrar ediyoruz, Allah'ın izniyle, yani Allahu Teala'nın emriyle oraya bırakıyor. Yani e, direkt işte eşi Sare söylediği için değil, Allahu Teala buyurduğu için oraya bırakıyor. Hazreti Hacer arkadaşlar e, küçük çocuğuyla beraber orada nasıl yaşayacağını düşünerek ilk etapta aslında e, bir panik e, duygusuyla kaplıyor kendisini. Ve daha sonra ne oluyor? Hazreti Hacer arkadaşlar Allahu Teala'nın her daim onlarla beraber olacağını bilerek gönlünü ferahlatıyor. Daha sonra ne oluyor? Bakın arkadaşlar bıraktığı çölün ortasındaki yerdeyken e, Hazreti İsmail ve Hacer'in yanlarında neyi bitiyor? Suları bitiyor. Tabii ki e, İsmail çok küçük yaşta olduğu için arkadaşlar ne oluyor bakın bu noktada susuzluğun ne olduğunu bilmiyor değil mi? Ve ne yapıyor? Ağlamaya başlıyor. İsmail'in ağlamasına dayanamayan Hacer arkadaşlar bir arayış içerisine giriyor ve daha sonra ne oluyor bakın bizim hac ibadetini anlatırken bahsettiğimiz Safa ile Merve tepeleri arasında koşar adımlarla gidiyor ve su arıyor arkadaşlar. Yani e, biz ilk etapta bahsetmiştik ya dört gidiş üç geliş olmak üzere say ibadeti yapılıyor diye. İşte bakın bu say ibadeti tam olarak Hazreti Hacer'in Safa ile Merve tepeleri arasında koşup su aramasıyla ve Allahu Teala'ya bol bol dua etmesiyle gerçekleşiyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bakın Hazreti Hacer Safa ve Merve tepeleri arasında gidip geldikten, yani koştuktan bir müddet sonra oğlunun bulunduğu yerde, yani Hazreti İsmail'in bulunduğu yerde arkadaşlar Allahu Teala onlara zemzem suyunu ikram ediyor. Bu arada zemzem adı da nereden geliyor?
E, Hazreti Hacer bu suyu ilk gördüğü sırada zemzem yani dur dur anlamında aslında e, bunu tekrarladığı için günümüzde bu suya zemzem adı verilmektedir. Bakın zemzem suyu Hazreti Hacer'in aslında Allah-u Teala'ya teslimiyetiyle alakalıdır diyebiliriz. Bakın ne diyor en alt kısımda? Zemzem suyu nedeniyle zamanla Mekke'de insanların bir sürü uğrak yeri olduğunu da söylüyor. Yani Zemzem Mekke'nin ticareti ve uğrak yeri olarak çok büyük önem taşımaktadır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Hazreti İbrahim zaman zaman oğlunu ve eşini ziyaret etmek için Mekke'ye geliyor ve onların yanına gelip arkadaşlar beraber vakit geçiriyor. Yani aslında tamamıyla orada bırakıp dönmüyor değil mi? Orada bırakıyor, bir müddet sonra tekrar geliyor, onları ziyaret ediyor diyebiliriz. E bu ziyaretler esnasında da arkadaşlar Hazreti İbrahim, İsmail ve Hazreti Hacer'in başından bir sürü imtihanlar geçti demiş. Ben bu noktada arkadaşlar size şundan bahsetmek istiyorum. Ee, Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre Hazreti İbrahim bir çocuğunun olmasını çok istiyordu değil mi? Hatta bakın ne diyebiliriz? Saffat suresi yüzüncü ayette de bahsedildiği gibi Hazreti İbrahim şu şekilde dua ediyor. Ey Rabbim, bana salihlerden olacak bir çocuk bağışla diye Allah-u Teala'ya dua ediyor arkadaşlar. E daha sonra bakın, yani ilk çocuğu olmadan önce bu dualar edildikten sonra Allah-u Teala ne yapıyor? Hazreti İbrahim'in duasını kabul ediyor ve kendisine Hazreti İsmail'i bağışlıyor değil mi? Bir evlat olarak onu veriyor. Daha sonra arkadaşlar e, Hazreti İsmail babasıyla oynayacak yaşa geldiğinde, yani henüz çocukluk yaşındayken Hazreti İbrahim peygamber bir rüya görüyor değil mi? Rüyasında oğlunu kurban ettiğini görüyor ve bunun Allah-u Teala'dan bir emir olduğunu anlıyor ve daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Gündüz vakti geldiğinde oğlu İsmail ile beraber Allah-u Teala'nın emrini yerine getirmek için onu kurban etme girişiminde bulunuyor. Yani eline bir bıçak alıyor, çocuğunun gözünü bağlıyor. Hatta gözünün bağlanmasını Hazreti İsmail istiyor. Çünkü Allah'ın emri olduğunu bildiği için arkadaşlar bunu istiyor. Ve daha sonra arkadaşlar bıçak tam böyle boğazına geldiğinde Hazreti İsmail peygamberin yani oğlunun bıçak kesmiyor. Ve o sırada arkadaşlar bir vahiy geliyor değil mi? Ne oluyor? Hazreti İbrahim peygambere yine Saffat suresi yüz dört ve yüz altıncı ayetlerde bahsedildiği gibi Allah-u Teala bakın şunları buyuruyor. Ey İbrahim, gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır diyor. Yani bakın arkadaşlar aslında biz ilk etapta şunu anlamalıyız. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban etmeye başlıyor ya arkadaşlar. Yani kurban etmeye çalışıyor ya. Bu noktada Allah-u Teala sizce buna izin verir mi? Elbette ki izin vermez. Bıçak kesmiyor ve daha sonra bu ayetten hemen sonra ne oluyor arkadaşlar? Allah-u Teala Hazreti İbrahim'e kurban etmesi için bir koyun, yani bir hayvan gönderiyor. Ve bakın bu şekilde aslında Allahu Teala'ya karşı olan teslimiyetini simgeliyor. Ve bu yüzden de aslında kurban ibadeti bizleri Allahu Teala'ya yakınlaştıran, bizleri ona teslim eden bir ibadet olarak günümüzde devam ediyor. Yani bakın kurban ibadeti aslında Hazreti İbrahim'in gördüğü rüya üzerine Allahu Teala'ya teslim olmasından gelmektedir diyebiliriz. Anlaştık mı? Hemen şu alt kısma bakıyorum. Ne diyor? Onlar bu imtihanlar vesilesiyle Allah'a olan sevgi ve bağlılıklarını katladılar. Böylece Allah onlara büyük nimetler bahşetti. Az önce bahsettiğimiz kısımdan bahsediyor diyebiliriz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Daha sonra ne oluyor? Bakın aradan yıllar geçiyor. Hazreti İsmail büyüyor ve artık gençlik çağına, gençlik çağına ulaşmış oluyor. E, sözüne sadık, sabırlı, iyi bir insan oluyor arkadaşlar. Hatta e, Allahu Teala'nın bizlere yine arkadaşlar ayetlerde bahsettiği gibi salih, uslu, sabırlı ve itaatkar bir kul olduğunu da yine bizler bilmekteyiz. Hazreti İbrahim arkadaşlar bir gün oğlunu ziyarete geliyor Mekke'ye ve baba oğul arkadaşlar Allahu Teala'nın onlara emretmesi üzerine Kabe'yi inşa ediyorlar. Bakın bu yine denemelerde karşımıza çıkacak bir soru. Kabe'nin inşasını kim yapıyor arkadaşlar? Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail gerçekleştiriyor. Kabe arkadaşlar bu vakitten sonra tevhid inancının merkezi oluyor. Yani Hazreti İbrahim zamanında hani biz kişilere Hanif olarak adlandırıyorduk ya, yalnızca Allah'ın varlığını ve birliğini kabul eden kimselerdi değil mi? Bakın tam bu noktada arkadaşlar tevhid inancının merkezi olarak Kabe sayılmakta. Zamanla arkadaşlar Mekke şehri büyüyor ve Hazreti İsmail'in nesli de çoğalıyor. Hatta arkadaşlar Hazreti İsmail'in neslinden gelen bir peygamber olacak değil mi? Kimdir o? Bizim peygamber efendimiz olan Hazreti Muhammed de Hazreti İsmail'in soyundan gelmektedir. Bu da yine bakın bizler için önemli bir bilgi. Şimdi geldim e, Hazreti İsmail ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de hangi suredeki ayetlerden bahsediliyor kısmına. İlk etapta Meryem suresi elli dördüncü ayeti inceliyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Kitapta İsmail'i de an. Şüphesiz o sözünde duran bir kimseydi, bir Resul, bir Nebi idi diye aslında bizlere belirtiyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakara suresi yüz yirmi beşinci ayette İbrahim ve İsmail'e şöyle emretmiştik. Tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için evimi Kabe'yi tertemiz tutun. Aslında bakın burada Kabe'nin inşasını gerçekleştirmeleri gerektiğini bu ayetle arkadaşlar anlayabiliriz diyelim. Son olarak da Bakara suresi yüz yirmi yedinci ayete bakıyoruz. İbrahim ve İsmail Kabe'nin temellerini yükseltiyor ve şöyle dua ediyorlardı. Rabbimiz yaptığımızı kabul buyur. Şüphesiz ki sen işitensin, bilensin diye arkadaşlar Kabe'yi yaptıktan sonra bu şekilde Allahu Teala'ya dua ediyorlar.
E, arkadaşlar Hazreti İsmail ile ilgili vereceğimiz bilgiler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir hafta sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.